Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size top lane'de Yasuo'yu göstermeye çalışacağım. Hemen girdiğimde ekranda göstereyim. Ölümcül tempo aldım. Karşımda Shen var. Oynaması biraz zor olabilir çünkü beni kitleyebiliyor ve kalkan falan da kazanıyor. Oyun başında dövüşebildiğim kadar dövüşeceğim. O Q'yu kaçırmasam güzel olacaktı. Tamamdır, iki olduk. Üstüne kayalım. Q'yu atalım. Zıplatırsam belki bir şeyler yaparım. Yeniden şöyle bir kayayım. Geriye çıkalım. Bir şampiyon ölümcül tempo girdiğiniz zaman sakın kapışmaktan korkmayın. Bunu her zaman söylerim. Şimdi bu iki olduğu için birazcık böyle tehlikeli. Çok da tehlikeli olmadı. Hadi minyonlar vursun. Çok güzel ya. Birazcık daha kulenin dibine girseydim büyük ihtimalle ölecektim. Kendi kendine öldürtmüş oldu. Çok fazla minyon arasına daldı bana. E ben de kule menzilinde değildim. Kitlemeye çalıştı. Denedi ama olmadı işte. Hemen base'e gidip geldim. Çeklik pelerini aldım. Şu anda üzerimde kritik ihtimali var. Şu attığım zaman umarım vurabilirim derken vuramadık. Buradan çıkalım. Baksanıza çok fazla vurdu ya. Kendisi sizi böyle kilitlediği zaman belli bir alanın içindeyken hasara vuramıyorsunuz. Yine çıkmam lazım. Minyonlar falan da vuruyor bana. Buradan E Q yapalım. Kaçalım. Bana can çalma gerekecek galiba ya. İlk olarak Shen için aslında mahvolmuş da alabilirim. Baksanıza çok fazla vuruyor. Ben bunu nasıl alacağım? Üçlünün gelmesine kırk beş saniye de var. Oha. Nasıl kesti ya?
Yuh be abicim be.
Az önce gereksiz zorlamanın zararını gördüm. Pasifim gelecek diye denedim. Bakın çok güzel kilitlediğine. Neredeyse yarı canım kaldı. Gerçekten saçma vuruyor. Ve bu tank bir şampiyon. Çelik kalkma çizmesi var. Buradan geçelim. Kitleme beni ya. Bu sefer kitlerse alır. Hadi kalkanım gelsin. Hadi ya. Yine kesemedim. Bu ne böyle?
Yeter be kardeşim ya.
Sırf bu gibi durumlar yüzünden ben top lane'de Yasuo oynamayı sevmiyorum. O yüzden her zaman mid'de oynarım. Çünkü toptaki şampiyonlar hem çok tank hem de hasarları biraz fazla olabiliyor. Oyun başında kesebiliyorsanız kesiyorsunuz. Sonra sizi kesmeye başlıyorlar. Top lane şampiyonlarından kastım da böyle karşımıza ne bileyim Sett, Jax falan gelse ya da Fiora gelse hiçbir şansımız kalmaz. Yani yine kesme ihtimalim oluyor. Canını azaltıyorum da son anda alıyor beni. Bak yine kilitleyecek. Alandayken ben hasar vuramıyorum. Ve kalkan da kazanıyor. Baksanıza o kadar saldırdım. Canı bile gitmedi. Gel kapış bende, ne olacak? Geriye çıkayım yine. Fazla vuruyor ya. Acaba ultiyle falan kesmeye mi çalışsam ki? Ulti attığımız zaman zırh delme kazanıyoruz. Bilerek basmadım. Keşke dönseydim bak, tutuşturum falan da vardı. Her türlü keserdim. Şimdi yine dalmaya çalışacak, bu belli oldu.
Ulti bassam kesemeyeceğim. Denemeye gerek yok. Zaten kule altında. Kaç canı varmış? Sol üst taraftan bakıyorum. dört yüz canı var. Acaba denesem mi ya? İkimiz birden ölür müyüz ki? Pasifim gelsin de işimi garantiye alayım. Flash'ı varmış. Beklemiyordum. Deneyelim mi? Denemeyelim hadi. Zaten ölmeyecek. Çok zorlamaya başladı beni ya. Bu sefer ben öldüm. Baksanıza hasara. Mecburen base'e gideceğim. Hani böyle olmaz. Hemen geri geleceğim zaten. Base'e gidip geldim. Mahvolmuşun altı eşyalarını aldım. İki yana mı geldi gerçekten mi? E, öldüm ben. Flash'ımı kullanmayayım ya. Beni atılırsa belki bir şeyler yaparız. Ama atılacak gibi durmuyor. E bu ne yapıyor?
Senin kafanı.
Benim arkamda da Thresh var. Yemlesem mi acaba? Tamamdır, almış olabiliriz. Bir kere vurup ulti bastım. Zırhını azalttık. Dün devreye girdi. E Q yaptım. Bir kere vurdum, kestim. İyi ki Thresh yardımcı oldu. Dakika on dört olacak, sonunda mahvolmuş kralın kılıcını aldım. Artık cana göre hasar vurabileceğim. Rakibe yavaşlayabileceğim. Shen gelsin de hasarımıza bakalım. Ne kadar fark ettiğini göreceksiniz. Tek istediğim şu anda jungle'la birlikte gelmemesi. Tamam, geldi. Kitle beni. Gerçekten mi? Ah be, ölmesem güzel olacaktı da en azından şimdi kestim. En başlar demiştim ya, top lane'de ben Yasuo'yu tercih etmiyorum işte sebebi buydu. Tamam, birebir de kesebiliyorum da işte bir iki atamıyoruz. Kesin bunun arkası var. Bir de alsam mı ki? Takım varmış. Olsun, yine bir tane kill aldım. Ben yine böyle top lane'den zorlayacağım ya. En kötü birilerini alıyorum zaten. Baksanıza hasara. Öldü şu anda. Hata yaptı. Öldü ama. E güzel. Bak Zeri aldı kill'i de. Top lane şampiyonların genel özellikleri birazcık dayanıklı olmaları oluyor. Bu yüzden Yasuo'ya ihtişam olarak çapraz alacağım. Kaçma, gel şuraya ya. Duvarı falan da vurdun. Öleceksin ki. Ne yapıyor böyle bu? Şimdi bizim tüm takım toptayken de ben bottan hareket ettirme yapacağım. Aynı bir top laner gibi. Ama mid Yasuo oynasaydım büyük ihtimalle giderdim oraya. Zaten mid tarafında olurdum. Şu an üst taraftalar. Ben tek başıma hareket ettirme yaptığım için de on dört levelim. Karşı takım dokuz level, on iki level. Shen on bir level. Şimdi bot kulesini de açacağım buradan.
Ben hemen T P'sini attı. Açsam güzel olacaktı. Beni kitlemesin. E, kitlerse kule falan da vuruyor. Baksanız yarı canım kaldı ya. Böyle olmaz ki. Normalde birebir de her türlü keserim. Çok da güzel hasar çıkarıyorum tank olmasına rağmen. Bak yine kule vurdu. Böyle olmaz ama harbiden. Nasıl ölmedi o?
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Ne kadar şanssızlıklar yaşarsam yaşayayım ben durmayacağım. Top kulesini de açtım. Amacımız şu anda oyun kazanmak. Bura oynamıyorum zaten. Ha, Shen de beni bekliyormuş. Arkası var zaten. Güzel flash'ını aldık. Thresh'in çekmesini bekledim bilerek. Bunu yakalamam zor. Onların gelmesi lazım. Hortum olsa o Kayn'ı kesmiştim ya. Az önce ben zorlamadan base'e gidip şahbazı bitirdim de bunlar barona girmişler. Bunu bir keselim. Al işte Shen geliyor. Gerçekten mi ya? İlk hortumu yedin. Bunu da zıplatırsam ulti basmaya gerek yok. Çok iyi oldu. Birkaç dakika önce fark ettim de bizim midimiz de A F K'ymış. O yüzden takımın tankı benim olmam gerekiyor. Sen ne yaptın böyle? Biz bunu bir reportlayalım ya. Bilerek ölmek için geldi. Harekete bak. Üzeri de yakalarsam tabii çok zıplayan bir şampiyon yakalayamayacağız. İnhibitör açmak daha mantıklı. Aslında milyondan bir anda kayarsam şu şekilde üstüne gidip E Q yaparsam keserim de boşuna zaman kaybetmeyelim çünkü Kayn'la Shen doğdu. İnhibitör açmak çok daha mantıklı oldu. Bizimkiler de barona girmişler. Büyük ihtimalle Kayn buraya gelecektir. Tamamdır. Tutmuş oldum yani. Bunu da ben kestim. Mükemmel oldu. Şimdi baron olduğu için hemen toptan ittirmemiz gerekiyor. Güçlendirmeyi buraya vereceğim. Şu anda hala kimse gelmedi. Kuleyi açarsam çok iyi olacak. Açamayacağım, belli oldu. Yapmayın ya. Öldük zaten. Kuleyi falan da tankladım. Sağlık olsun diyelim. Az önceki ölümü çoğu kişi çok gereksiz bulabilir ama ölmek zorundaydım. Çünkü bizimkiler ejdere girdiler. Ejderin çıkmasına çok az vardı. Yine bir üstüme çekmiş oldum. Öldükten sonra da aklın sonu aldım. Karşı takım bana bayağı bir büyü hasarı vurmuş. Artık yüz elli bir direncim var. yüz elli üç de zarım var. Savaşlarda uzun süre kalırsam Şahbaz sayesinde bu artacak tabii ki. Yanın ne yaptığını ben yine anlamadım da şu top kulesini artık açmam gerekiyor. Zaten sadece Kayn var galiba. O da beni tutamaz. İnhibitörü de açacağım. Hatta oyun biter mi ya? Shen'le Zeri ölüymüş. Buna zorlasam mı ki? Şöyle bir vurayım. Geriye çıkalım. Yetenek kullanmadı. Keseriz aslında. Hatta şu anda oyun da bitebilir. Ulti basalım. Tamam, ben alayım bunu. Kuleyi de alalım. E Kayn ne oldu?
Şunu alayım da ben, bir kule vurmasın bize. Gel şuraya ya, bak kaçmayacaksın ama. Hadi dalın işte. Tam bu gitti. E, Kayn da gitti. Kim kaldı? Zeri mi var? Oyunda neredeyse otuz yedi k hasar vurmuşum. En çok hasar bendeymiş. on dört yedi gittim. Skorum çok iyi değil yani. Gereksizlere bayağı bir öldüm. Benden size tavsiye Yasuo'yu topta bence tercih etmeyin. Ama karşıda böyle kırılgan şampiyonlar vardır. Ne bileyim top yönü yapmışlardır, alabilirsiniz. Ama karşınıza Sett, Jax, Fiora, Renekton gibi şampiyonlar gelirse çok büyük pişman olursunuz. Yani boş boşuna fitlersiniz. İlla ki oynayacağım ben Yasuo tipim diyorsanız tercih tamamen size bağlı. Son olarak eğer ki video hoşunuza gittiyse ve bana destek olmak isterseniz de alttan videoyu beğenip kanalda abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?